Şu anda Kandıra, Derince ve Gebze ilçelerimizin adaylarıyla yaptığımız çalışmaları dün aşağı yukarı sonucuna doğru getirmeye başladık. Ve yarın sabah inşallah saat on otuzda genel merkezimizde adaylarımızla beraber gideceğiz. Ve genel merkezimizde Genel Başkanımız Süleyman Soylu Bey'in başında olduğu heyetimize arkadaşlarımızla görüştürmeyi sağlayacağız. Ve ondan sonra da inşallah oradan adayımız şununla devam edebilirsin dediğimiz adayımızla beraber dönmeyi ümit ediyoruz. Biliyorsunuz istişareler yaptık. Sayın Bakanımız başta olmak üzere milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, üst kurul dediğimiz kurulumuzda bunları istişare ettik. Ve en sonunda genel merkezimize arkadaşlarımızı götürüyoruz ve buradan adayımızı belirleyip tek listeli bir şekilde kongrelerimizi yapıyoruz. Eğer bir ilçede aday değişmeyecekse orada bir aday arayışına girmiyoruz, Kartepe gibi. Eğer bir ilçede aday değişecekse veya arkadaşımız başka bir niyetle o görevi yapmak istediğini bize belirtmişse orada bir aday arayışına giriyoruz. Başiskele gibi, Kandıra gibi, Derince gibi, Gebze gibi. Ve daha önce e, kongrelerini yaptığımız Gölcük gibi, Çayırova gibi. Dolayısıyla bugün artık geri kalan ilçelerimizi yavaş yavaş e, başkanlarını belirlemek üzereyiz. Dün Kandıra'dan dört adayımız, Derince'den beş ve Gebze'den on adayımızla görüşme yaptık. Bugün de gerek duymamış, gerek kararını bugün vermiş arkadaşlarımız olursa onların da başvurularını alacağız ve onları da e, uygun görülürse e, yarın saat on otuzda genel merkezimize götüreceğiz, götüreceğiz. Buradan muradımız şudur. İstişareleri yaptık. Arkadaşlarımızın isteklerini aldık. En son bir de genel merkezimize götürüp oradan da olurunu aldıktan sonra bu adayımızla listelerimizi yapıp bu listelerle yürümek. İnanın çok kolay bir iş değil. Mesela önümüzde Darıca Kongremiz var. Şimdi oturup Darıca'nın kongresini genel merkezimizin belirlediği kriterlere uygun olarak kaç kadın, kaç genç, kaç tahsilli, kaç e, müş-, e, mali müşavir, kaç avukat, çünkü bunlar bize teşkilata lazım olan kişiler. Bunların sayıları ve oranlarını ve kaç yeni siyasetçi, siyasete ilk kez giren kişi, bunları inşallah yapıp listelerimizde e, teşkilatımızın karşısına çıkacağız ve teşkilatımızla akdimizi yenileyeceğiz. Önce size e, çok özet bir şekilde Kartepe'deki gelişmelerden bahsetmek isterim. Diğer ilçelerde olduğu gibi Kartepe'de de Hasan Kandaz'la devam kararı aldığımızda biz orada bir aday arayışına girmedik. Ve daha öncesinde bizle tanışmaya gelen e, adaylar, adayımız bir kişi gelmişti zaten. Ona da burada bir aday arayışı olmadığını ve daha önce görüştüğümüz gibi onun da e, artık bir aday olmasına gerek olmadığını açık ve net bir şekilde söyledik. Siyaseti e, bizim konuşmalarımızdaki bütün her şey noktalıdır. Virgüllü konuşmak bize çok yakışmaz. Hele kaçak güreşmek bize hiç yakışmaz. Bunu açık ve net bir şekilde kendilerine söyledik. Öncesinde AK Partiliyiz. Biz Tayyip'i çok severiz. Tayyip için buralardayız. Tayyip sevgisinden bahsedenler birdenbire e, belirlenen e, ilçenin listesinde olmayacaklarını görünce hemen e, efendim madem biz listede yokuz o zaman biz de yeni bir liste çıkarırız hevesine girdiler. Biz kendilerine özellikle bunun yanlış olduğunu, eğer AK Parti'yi çok seviyorlarsa, AK Partiliyim diyorlarsa e, kesinlikle genel merkezin talimatlarına uymaları gerektiğini çok uygun bir lisanla, öyle bahsedildiği gibi değil, çok uygun bir lisanla ama kesin bir tavırla, böyle lafı eğerek bükerek değil, açık ve net bir şekilde söyledik. Deminden beri de sizlerle konuşurken de lafı hiç eğip bükmeden net bir şekilde söylüyoruz. Kongrelerimiz genel merkezimizin isteği ve talimatı üzerine tek listeli olarak yapılacaktır. Bugüne kadar yap- yapıldığı gibi. Ama gerçekleri bilin diye söylüyorum. Ee, biz kongrede, bakın burada bir tüzük kitabımız var. Bu tüzük kitabında ne yazıyorsa her birisini sizlerin de orada kameralarınızda açık bir şekilde her birinizin olduğu, hiçbir şeyin gizli kapaklı yapılmadığı ortamlarda kongremizi hamdolsun gerçekleştirdik. AK Parti olarak iki bin yirmi üç Türkiye'sinin çok yaklaştığını, hedeflerimizin çok yaklaştığı ve önümüzde hemen iki bin on beş seçimlerinin olduğunu bilen bir AK Parti Kocaeli Teşkilatı olarak herhalde ki önümüze, önüne gelen herkesin gelip de burada efendim ben beğenmedim, ben listede yokum, o zaman ben de bir liste koyuyorum demesini herhalde ki tüzüğe uygun bir şekilde denetlemek ve bakmak zorundayız. Mevcut ilçe başkanlarımızın, devam edecek adaylarımızın listelerini didik didik ederken oradaki genç, kadın, efendim tahsil kriterlerine demin saymıştım, arz etmiştim. Bütün bu kriterlere tek tek bakarken hiç tanımadığımız, bilmediğimiz efendim ve o anda gördüğümüz kişilerin listesine de herhalde bakmak hakkımızdır diye düşünüyoruz. Demokratik haklarını kullanmışlardır ve orada gelip listelerini vermişlerdir. Ama hemen peşinden istifalar gelmiştir. Bizim, e, tüzüğümüzde bu istifalarla alakalı şey açıktır. Bakın bizim tüzük kitabımızın AK Parti'mizin tüzüğüdür. Bu kitabımızın kırk altıya on ikinci maddesinde adaylıkların kesinleş-, kesinleştirilmesinden önce usulüne uygun vaki çekilmeler sonucu organ üye tam sayısının salt çoğunluğundan fazla boşalma olan listeler liste olma özelliğini kaybeder. Şurayı tekrar altını çizmek istiyorum. Organ üye tam sayısının salt çoğunluğundan fazla boşalma olan listeler liste olma özelliğini kaybeder. Bu şu demek arkadaşlar. Bakın, e, burada bir önümüze bir liste geldi. Bu listede örneğin yönetim kurulu asil üyelikleri ve il delegeleri var. Şimdi ben bakıyorum. İl delegeleri Hüseyin Üzülmez bizim belediye başkanımız. Habib Sarman belediye başkanımız önceki dönem. Şaban Özer, Ergün Berdan, Şükrü Karabalık, Zafer Arar, Abdullah Sungur. Bunlar hepsi AK Parti'nin belediye başkanlığını yapmış AK Parti'nin adamları. Bu kişiler e, Ali Koç mesela, Ali Koç e, işte şimdiki Hasan Kandaz Bey'in listesinde. Buradaki isimleri tek tek saymak istiyorum. Daha bir sürü çok kıymetli isimler. Niyazi Sarı Süleyman, Sevim Balaban, Kadın Kolları Başkanımız. Bunların hepsi bir Ahmet Batmanlar. E, bunlar hazırlıklı arkadaşlar, bakmadım. Sadece listeyi şimdi getirdiler. Aklıma gelenleri söylüyorum. Bu isimlerin hepsi AK Parti'nin adamıdır ve AK Parti'nin işaret ettiği, AK Parti'nin gösterdiği listenin dışarısında asla olmazlar. Ve hemen kendilerinden habersiz buraya yazıldıklarını öğrenince orada istifa ettiler. Siz bu isimleri haberleri olmadan, kendileriyle görüşmeden hangi etik düşünceyle buraya yazdınız? Tabii bunlar istifa ettiler orada ve e, divan da bütün bu istifaları ve bu süreci e, Mehmet Uzunoğlu ağabeyimize çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yönetti. E, orada tek tek herkesin anlayabileceği bir dilde, herkesin anlayabileceği şekilde tek tek tane tane anlattı. Ve sonrasında e, istifalar geldi gitti, bunların dedikodusu olur. O zaman istifalar e, el kaldırmayla veya sahneye çıkarmayla yapılabilir. Bakın sayın basın mensupları, sizlerin huzurunda, kameraların açık olduğu bir ortamda, her birinizin olduğu ortamlarda, hatta ba-, hatta bazı gazetelerin ulusallarda dahil, ya burada bir şey çıkabilir, buradan biz nemalanabiliriz, ondan sonra buradan e, paralel yapının gazetesine, medyasına da biraz iş çıkabilir diye oralarda kaldığı ortamlarda mikrofondan isimler tek tek okundu ve onlardan yoklama istendi.
Ama ciddi bir şey yapıyoruz, ciddi. Evcilik oynamıyoruz. Bir partinin Kocaeli'de ve Türkiye'de iktidar partisinin kongresini yapıyoruz. Ve bu kongreye liste veren insanlardan, bu listelerden otuz kişiden, yönetim kurulu asil otuz kişiden sadece dört kişi vardı orada. Bunlar çok önemlidir diye düşünüyorum. otuz kişiden siz sadece dört kişi salona geleceksiniz. Kişilerin haberleri olmadan, bilgileri dışında onların isimlerini buraya yazacaksınız. Ve sonra da kalkıp diyeceksiniz ki biz işte demokratik hakkımızı kullandık, geldik oraya liste verdik, şunu yaptık, bunu yaptık. E bir zahmet edin de lütfen madem öyle bir şey yaptınız bari otuz kişi oraya gelin. Kartepe güçlü, AK Parti olarak güçlü bir ilçemiz. E, bunun, bunun da anılmasını hiç arzu etmem. Ama buna sebep olanlar, buna sebep olanlar önümüzdeki günleri tabii bekleyeceğiz. Buna sebep olanlar veya bunda e, devam edenler, özellikle partimizin buradaki birliğini, beraberliğini bozmaya çalışanlara karşı her zaman dün olduğu gibi, dün olduğu gibi her zaman burada olduğumuzu da buradan belirtmek istiyorum. on beş seçimlerinde de biz iktidar partisi olarak bütün ilçelerimizde yine kapı kapı dolaşacağız. Yine milletimizden gidip oy isteyeceğiz ve inşallah yedi olan milletvekili sayımızı da en az inşallah sekiz yapacağız. Hedefimiz budur. Ben çok teşekkür ediyorum.